Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a müdahalesinin üzerinden tam 10 yıl geçti. Mart 2013'te başlayan operasyonlara Saddam rejimi ancak birkaç hafta dayanabildi. Mezhep çatışmalarının gölgesinde parlamenter sisteme tutunmaya çalışan Irak'ta halk yaşanan değişimin yeterli olmadığı görüşünde.
والله هو ما تغيرت يعني، بس الأمان نريد، لأن هو الظروف زينة يعني نفس ما هي ماشية، بس الأمان نريد للأطفال، لا أكثر ولا أقل.
Dürüstçe söylemek gerekirse her şey aynı. Tek istediğimiz güvenlik. Gelişmeler iyi yönde ama çocuklarımız için güvenlik istiyoruz. Ne fazla ne de eksik.
والاوضاع متغيرة بين فترة وفترة، مرة كلها زينة وأمان ونقول ما في شيء، ومرة لا صعبة.
Durum sürekli değişiyor. Bazen emniyette hissediyoruz kendimizi ama bazen de her şey tersine dönüyor. Petrol üreticisi ülkeler OPEC arasında ikinci sıraya tırmanan Irak'ta ekonomik gelişimin ve uygulanmaya çalışılan liberal ekonominin izlerini Bağdat sokaklarında görmek mümkün. Gösterişli alışveriş merkezlerine lüks otomobil galerileri eşlik ediyor. Ancak bu manzaranın Iraklıların tamamı için değişimi temsil etmediği görülüyor. Gerçekten hiçbir şey değişmedi.
والله التغيير ماكو، من سيء إلى اسوء، يعني خوف انت بغداد إذا تشوف.
İşler kötüydü, şimdi daha kötü oldu. Bağdat'tasınız, bunu kendiniz de görebilirsiniz. Beklenen değişimin 10 yıldır gerçekleşmediğini savunan bu Bağdatlı'nın bahsettiği hayal kırıklığına kentin yoksul semtlerinde çöpleri karıştıran Iraklıların yüzlerinde de rastlanıyor. Ve elbette gün içinde kenti kana bulayan ve 29 kişinin hayatına mal olan bombalı saldırıları da akılda tutmak gerekiyor.